Hocam tavuk kesimlerinin İslam usullere göre olmasına dikkat edilmeli midir diye bir sorumuz var.
Öyle bir soru mu olur ya? Her şeyde, her şeyde, her şey dikkat edilecek.
Olur mu? Evet.
Besmele ile kesilmeli, el, tek tek elle kesilmeli. Kesildikten sonra kuru yolum en iyisi. Veyahut da suyun içine atacaklarsa işte yumuşatmak için tüylerini, o zaman da kaynamamayan bir suya atmaları gerekiyor. Çünkü kaynayan suya atarsa daha içi boşalmadığı için o içiyle kaynar, o da deriye nüfuz eder, deri ve eti necis yapar.
Evet.
İşte bu gibi şeylere dikkat etmesi gerekiyor. Zaten hamdolsun piliç yapanların bazıları tabii sıralandırma gerekirse bazıları daha da iyi, bazıları da biraz iyi gibi yani dikkat ediyorlar. En iyi dikkat edenden almak güzeldir yani. Yediğin her şeye dikkat edeceksin. Her şey İslam usulü olacak. Sadece tavuk değil. Her şey İslam usulü olacak ama tabii İslam usulü olacak derken de İslam usulünü de böyle çığırından da çıkartmayacaksın yani. Böyle bazı şeyleri usulleri de karıştırıyor kardeşlerimiz. Gidiyorsun misafirliğe bir mümin kardeşin evine. Mümin kardeşi sana tavuk ikram ediyor. Adam soruyor bu tavuk helal kesim mi? Böyle bir şey yok İslam'da ya. Mümin kardeşin mümin olduğunu biliyorsun. Evine gittin oturdun mu orası onu sorma yeri değil kardeş. Bu edepsizliktir. İslam'da böyle bir edepsizlik yok. Bu kardeşine bu hassasiyeti başka zamanlarda öğretebilirsin. Ama bir müminin gittin evine oturduysan, önüne senin ikramını yaptıysa Müslümanın evindeki şeylerin asıl olan nedir? Helal olmasıdır. Besmele çekip yiyeceksin. Adama sormayacaksın bu nereden geldi diye. Efendimiz hadis-i şerifinde bizzat bunu buyuruyor yani. Böyle bir takva anlayışı yok. Böyle bir saçma takva anlayışı ortada geziyor. Bu sünnete uygun bir hareket değil yani. Sen kendi normal hayatında ne yaparsın? Dikkat edersin her şeye. Mümin kardeşlerine oturduğun zaman da anlatırsın onlara. Bunlara bunlara dikkat etmemiz gerek. Ama gittiğin zaman bir yerde sana bir şey ikram edildiği zaman veyahut da su verildiği zaman bu su nereden geçti bilmem ne böyle böyle araştırmak yok İslam'da yani. Hazreti Ömer radıyallahu anh mesela bir yerden gidiyorlardı. Uzun bir yol gittiler. Bir göletin etrafına geldiler. Bir su havuzunun. Tabii oraya vahşi hayvanların da konup su içmesi çok muhtemel bir yer orası. Ama tabii onlar gittiği zaman orada bir vahşi hayvan yoktu. Ne kartal ne akbaba ne bir şey yani. Hazreti Ömer'in yanındaki insan o suyun etrafında olan adama dedi ki işte ey bu suyun sahibi buraya vahşi hayvanlar gelip su içiyor mu? Hazreti Ömer dedi ki sakın cevap verme. Adam öyle dedi. Cevap verme. Adama döndü, Allah bizden böyle bir şey mi istiyor? Gittiğiniz suyu gördünüz temiz. Etrafında vahşi hayvan içmiyor. Buraya vahşi hayvan geldi mi gelmedi diye sor diye bir emir mi var? Yok. Al abdestini kıl namazını. <laughs> Bu böyle yani. Şimdi hani takvayı anlatırken birileri haddini aşırıyor. Sen eti alacağın zaman ne yap? Helalinden mi diye sor. Mümin kardeşlerine oturdunuz çay içiyorsunuz bu meseleyi onlara anlat öğret. Ama bir mümin evine gittiğin zaman senin önüne yemek konduğu zaman helaldir bu deyip yiyeceksin yani. Önüne domuz eti koyacağı yok. <laughs> Adamın Onun için hani her şey usulünce Resul-i Ekrem'in öğrettiği gibi hadis-i şerifte bu var yani. Mümin kardeşin önüne bir şey sordu mu bu helal mi değil mi diye sorma diyor Resul-i Ekrem. Bismillah çek, yemeğini ye yani.
Hocam pazarlık sünnetinin ölçüsü, usulü ve adabı hakkında bilgi verir misiniz?
Pazarlık işte biraz daha aşağı olur mu? Yerine göre yani şimdi ev alıyorsan e, bir, onun gibi beş yüz lira inmez herhalde ondan yani beş bin lira on bin lira inecek diyelim yani.
Onunki farklı.
Adamın yaptığı kazanca göre ne onu üzecek ne seni üzecek bir şey. Yani adam derse mesela ben bunu dört yüz liraya aldım. E bana üç yüz elliye ver denmez yani. E o da bir kâr edecek. dört yüz yirmi beş olur mu? dört yüz elli olur mu gibisinden bir pazarlık. E biraz senden biraz ondan feragat. O şekilde bir pazarlık yolu tutulsun. Yani ne adamı ez ne de işte sünnetsiz kal diyelim. Sünneti de yap ama ziyan vermeden.
İki tarafın hoşnutu önemli.
Aynen, hoş tutma önemli. Gönül razı olsun. O şekilde bir yol tutulsun yani. Bu şimdi şu kadar şu kadar denecek bir hesap yok. Her şey kendi biriminde değerlendirilir. Bir pazarlık payı bırakılsın ufak. Pazarlık yapmak isteyen kardeşlere ikram edilir yani. Öyle yapalım.